Yapamamak, onsuz aşırı mutsuz olmak demektir. Ne yazık ki bir müddet sonra tablet karşısında bu duruma geliyoruz. Bütün velilerimizin sorduğum zaman mesela eminim ki çoğu velimiz e, çocukla ilgili en büyük e, iletişimde noksanlığında ya da sıkıntıda tableti çok fazla oynamasından ve buna e, bir çözüm yolu bulamamasından kaynaklanıyordur. Bu bütün velilerimizin, ben de dahil, e, hepimizin evet e, büyük bir sıkıntısı bu. Ama bunu hep beraber dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Tabii ki interneti kullanacak çocuklarımız. İnterneti kullanırken hangi sitelere girmeleri gerektiği konusunda bazı bilgiler öğrenmesi gerekiyor. Şimdi internete girmiş derken çocuklarımız, mesela çocuklarımız biliyorsunuz e, ebeveyn olarak sürekli takip içinde de olamıyoruz. Ha ben şöyle yapıyorum. E, tabletim ve telefonumda bir uygulama var. Oğlum tablette mesela süresini görebiliyorum. Süresini kısıtlayabiliyorum. Her indirdiği içeriği benden izin alması gerekiyor. Bana uyarı geliyor. Ben eğer o içeriği gördükten sonra kabul edersem e, onu oynayabiliyor. Evet, bunu da nasıl yapabiliyorum? Tabii ki bunu e, bir şey birçok şey engelleyebiliyorsun ama örnek veriyorum. Yarım saat süre koyuyorum. O anda internetten, Google'dan arama yaptığında bir oyun sitesine ya da herhangi bir siteye girdiğinde hani hangisine girdiğini açıkçası bilemiyorum. Bu da çok önemli. Mesela bununla ilgili kısa bir video izletmek istiyorum. Çocuklar, özellikle çocuklarımız izlemesini istiyorum. Ee, çocuklarımızla birlikte velilerimiz de izlerse memnun olurum. Şimdi bir paylaşım açmaya çalışıyorum. Onunla e, ilgilenme süremizi azaltırsak aynı şekilde çocuklarımız da bu şekilde azaltır. Biz örnek olacağız onlara. Ee, birçok kampanyalar duyuyorsunuz kitap okumayla ilgili. Kitap okumayla ilgili daha çok çocuklarımızı hareketlendirebiliriz. Tablette şunu da yapmamamız gerekiyor. Şimdi çocuklarımıza işte tableti bir saat oynayacaksın, ödevini yap daha sonra tablet alabilirsin dediğinizde aslında çocuğun aklı tablette olduğu için ödevini çok daha hızlı yapıyor. Ve bu sefer ne yapıyor? Dikkatsiz bir şekilde yapmak zorunda kalıyor. O yüzden yani kurallar kesin olması gerekiyor. Saati ve zamanı çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Bunu ortak karar vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Buzdolabının üstüne yazabilirsiniz. İşte saat yedi buçukta sekiz arası e, tablet saati ya da altı ile altı buçuk arası. Hafta içi olabilir. Hani bunu sayın velilerimiz herkes evin e, durumuna ve düzeyine göre yapabilirler. O yüzden de Özellikle kural koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kurallar bir takım şeylerin de önüne engel oluyor. Evet, internetsiz, telefonsuz, tabletsiz hiçbir uygulama yapamayız. Biz bile şu anda diyoruz. Yani bu bize ama teknolojiye bağımlılığı değil, teknolojiyi kullanma oluyor. Bu çok önemli sayın velilerim. Birincisi evde zaman dilimini çok iyi ayarlamak lazım. İkincisi tablet bizim bir kaçış noktamız değil. Ne yazık ki bebeklerimiz bile yemek yerken hani tableti gösteriyoruz ya da telefonu gösteriyoruz. Ama ne yazık ki bu bir müddet sonra bağımlılık yapıyor. Teknoloji böyle bir şey. Hatırlarsanız bizim çocukluk dönemimizde küçük çocuklar genellikle kumandayı çok hemen oynamayı isterlerdi. Şimdi telefonları çok çabuk tüketiyorlar. Hatta son incelemede dönem dönem zorlandığım noktalar oluyor ve eminim sizin de oluyordur. Bazen çalışma saatlerimizden dolayı akşam eve geldiğimizde yorgun oluyoruz ama örnek veriyorum, ben tablette oynamasın diye oğlumla e, futbolu sevdiği için e, at komşumuz Allah'tan öyle çok e, bizi seviyor. Sıkıntımız yok. Yani hafiften bir top oynayabiliyoruz hafif topla birlikte. Bir yirmi dakika, yirmi beş dakika bunu oynadık mı? Ondan sonra onunla ilgili sohbet ediyoruz mesela. Siz de gün içinde mesela bilgisayar ve tablet başında kaldığınız süreyi azaltabilirsiniz çocuklara. Ailenizden bilgisayarı ve tableti az kullanmak için çocuklarımız mesela yardım isteyebilir sizden. Oynamadığınızda aklı oyunlarınızda kalması ya da öfkeli ve huzurlu olması, huzursuz olması çocuklarımızın. Oyun yüzünden arkadaşları, ailesiyle dışarı çıkmak isterken evde oyun oynamayı, tablet karşısında oyun oynamayı düşünmesi, oyun yüzünden uykusuz kalıyorsa çocuklarımız, bu konuda evet ciddi ciddi sıkıntılar vardır anlıyoruz ve bir takım bağımlılıklar oluşuyor. Bu nasıl bir bağımlılık, nasıl oluşur? Hepimiz arkadaşlarımızdan etkileniriz. Onlarla aynı şeyleri paylaşmak için aynı tablet ya da bilgisayar oyunlarını oynamak isteyebiliriz. Ancak zamanla ekran başında çok fazla zaman geçirip kontrolümüz, kontrolümüzü kaybetmeye başlayabiliriz. Boş zamanlarımızı e, faydalı uğraşlarla dışarıda oynamak varken evde bir takım resim... Evet, çok teşekkür ederim bu sorduğun için. Tabii ki siber zorbalık noktasında bununla ilgili birçok siteler var. Buradan başvurabilirsin, telefonla da öğrenebilirsin bunları. Şimdi yüz on iki mesela bu konuda e, birçok şey konusunda bize bilgi veriyor açıkçası. Ama e, bununla ilgili
Bir şey söylemek istiyorum aslında.
Evet, buyurun tabii.
Ee, benim oğlum Mert birinci sınıfa gidiyor. Ee, kendisi e, biraz telefon meraklısıdır. Biz kısıtlamaları aldık tabii ama tabii sizin de dediğiniz gibi işte hayat koşulları her zaman yanında olamıyoruz. Ben sadece şahit olduğum bir şey söylemek istiyorum.
Evet, ne yazık.
Ee, kendisi e, P U B G diye bir oyun indirmiş bir zaman.
Tabii ki, buyurun. Evet.
Ee, ben tabii oyunun içeriğini bilmiyorum. Ee, indirmiş.
O zaman projemiz için bir, iki, üç başlıyoruz. Bir kez daha alıyorum. bir, iki, üç.
Matematik her yerde.
Matematik her yerde diyoruz ve bitiriyoruz.